Evet, merhaba arkadaşlar. Alkinler videolarıyla devam ediyoruz. İkinci videomuz bu. Alkinlerin özellikleriyle başlayalım. Hadi bakalım. Yapısındaki karbon-karbon üçlü bağdan bir tanesi sigma, iki tanesi pi bağıdır. Yani alkin dediğim zaman karbonların arasında üçlü bağ olacak. En küçük üyesi de 2 karbon ve 2 hidrojen olan C2H2'dir. Onun için alkinlerin adına biz ne diyoruz? Asetilenler. Özel isim budur. Asetilen grubu olarak isimlendiriyoruz. Üçlü bağ 1 ve 2 numaralı karbonlar arasında olan alkinleri uç alkin, ana zincirdeki diğer karbonlara bağlı ise iç alkin diyorum. Yani uç dediğim zaman bakın şu uçtaki karbonda bir hidrojenim var. Hatta bu hidrojene ben ne diyorum? Asidik hidrojen diyorum. Yani metallerle yer değiştirme tepkimelerinde bunu verdikleri için asidiktir. Bir bütindir bu. Ancak şuraya baktığım zaman şu karbonlarda hidrojen yok. Buna da ben ne diyorum? İç alkin. Buraya uç dedim. Uçta çünkü burası da iç alkindir. 2 bütin, 1 bütin. Bunlar ne izomeridir? Konum izomeridir. Evet, çatı isim neydi? Yapı izomerisiydi bunun. Ama yapının da bir 4-5 tane başlığı var. Biz 4 tane yaptık. 5. tautomeri diye bir izomer var. Apolar yapılıdır. Suda çözülmezler. Apolar organik çözücülerde çözünürler. Şimdi endüstride asetilen eldesi var. Bizim bilmemiz gereken tepkime burası. Ders kitabında bu aşamalı şekilde anlatılmış MEB'in kitabında bu kısmını sağlam biliyor olmalıyız. Nedir burada bilmem gereken şey? Asetilen dediğim şeyin eldesinde kalsiyum karbür kullanıyorum. Kalsiyum karbür suyla tepkimeye girdiği zaman asetilen gazı kalsiyum hidroksit. Hatta şunu da yapalım. Yeri gelmişken bir çağrışım yapsın. Mesela alüminyum karbür var. Bunu da suyla tepkimeye girdiği zaman metaller varsa, bir metal varsa metalin suyla tepkimesinde hidroksiti oluşur. Bence burayı sağlam dinlersen kodlama anlamında işine yarar. Alüminyum hidroksit oldu. Burada bir 4 olduğu için ezberini şöyle yapabilirsin. CH4 şeklinde olabilir bu. Yani metan eldesi de var burada. Bir de asetilen eldesi var. İlk tepkime kalsiyum karbonat ısıtılıyor. İçindeki gaz çıktı. Sönmemiş kirecimi elde ediyorum. Sönmemiş kireci karbonla indirgenme tepkimesi veriyorum. İndirgenme tepkimesi kalsiyum karbüre dönüşüyor. Bir bakalım, örneğimiz var. Kütlece %80 saflıkta kalsiyum karbürün yeterince su. Bunu kendimiz bir yazmaya çalışalım. Kalsiyum karbür katı madde suyla tepkimeye girdi.
Tepkimeye girdiği zaman şurada metalim var. Metal suyla tepkimeye giriyorsa, aktif metalse kalsiyum hidroksit oluştu. Artı C2H2. Kodumu da şöyle yapmışım ben. Burada 2 olduğu için C2H2'dir. Denkleştirme yapmam gerekirse 2 karbon var, 2 tane var. Kalsiyum 1, 1, 2 hidrojen, 2, 4. Şuraya bir 2 yapıştırdım. Şimdi kalsiyum karbürün MA'sını bulalım. 40 artı 2 tane 12, 24, 64 oldu MA'sı. 16 gram kalsiyum karbürün %80 saflıkta. Tamam. 16'nın %80'ini bulalım. Bununla bu gitti. 8 tane 6, 48, elde var 4. 128 bölü 10, 12,8 gram varmış elimde. M'i buldum. Bunu mole çevirelim. Molü nedir bunun? M bölü MA'dır. Ne oldu? 12,8'i 64'e böldüm. Ne çıktı burada? 0,2 mol. Elimde bundan ne var? 0,2 mol var. Kaç gram asetilen elde edilir? Ya katsayısı 1'e 1 olduğuna göre 0,2 mole 0,2 mol elde ederim. Yani bundan elde edeceğim kısım 0,2 mol olacak. Peki bunun 1 molü ne? 2 tane karbon var, 2 çarpı 12. 2 hidrojenim var, 2 çarpı 1. Ne yaptı? 24 artı 2'den 26 gram yaptı 1 molü. 0,2 ile 26'yı çarptım. 52, 5,2 gramdır aradığım miktar. Bence durdur. Kendin güzelce bir gözden geçir. Sonra kontrol edersin cevabını. Buyurun devam ediyoruz. Alkinlerin tepkimelerinden bahsedelim. Tepkimelerine baktığım zaman yanma tepkimesi var. Bütün organik maddeler gibi bunlar da yanarlar. Oksijenle tepkimeye girer. Yani organik maddem var. Yandığı zaman karbondioksit su oluşacaktır. Katılma tepkimesi var. Üçlü bağa ben su eklediğimde en önemli kısmı budur. Keton elde ediyorum. 2 karbonlu keton yoktur. Oraya bir dikkatinizi çekmek istiyorum. Metallerle yer değiştirmesi. Alkinlerin ayıracıdır bu. Alkinlerin ayıracıdır. Polimerleşme tepkimesi. Asetilen için ders kitabı vurgu yapmış. Bunlara bakacağız. Bir kodlamalısın. Ne var? Yanma var, katılma var, metallerle yer değiştirme. Hatta şurada başlamadan şunu da söyleyelim. Metallerden kastımız gümüşle bakırdır. Yani evet, periyodik tabloda çok fazla metalim var. Ancak bunlardan gümüş ve bakırın yer değiştirme tepkimelerinden bahsedeceğiz. Buyurun bir bakalım. Yanma tepkimesi. Ne var yanmada? Alkinim var. Bir tane üçlü bağ olan için CnH2n-2 idi. 3n-1 bölü 2 burayı ezbere bilmem lazım. Katsayısı ne olacak? Katsayısı da n-1 olacak. Zaten hidrokarbon yandığı zaman ürünüm karbondioksit sudur. Bunu ezbere biliyor olmalıyım.
Asetilen yanında çok yüksek sıcaklıkta alevler elde edildiğinden metallerin kesilmesinde kullanılmaktadır. Bilgi olarak bilmemizde yarar var. Bir de burada 3n-1 bölü 2 katsayısı var. 3n-1 bölü 2 oksijenin katsayısıdır. Buna dikkatinizi çekeyim. Bazen sert gram sorularında bunu hatırlamak gerekiyor. Bakalım bir sorumuz var burada. Bir tane üçlü bağ içeren alkinin 10.8 gramı tamamen yandığında 0.8 mol CO2 gazı oluşmaktadır. Buna göre bileşim formülü hangisine doğru verilmiştir? Yazalım bunu. Cn H2n-2 artı 3n-1 bölü 2 O2 ne yaptık? CO2 ile su oluştu. Buraya ne? Buraya da n-1 yazdım. Şimdi bunu tabii ki ezberlemiyorum. Şöyle yapıyorum. Burada ne olduğu için başına neyi yapıştırdım? 2n-2 olduğu için 2 olduğuna göre n-1 buradaki 2 ile beraber. Şimdi bundan 1 mol tepkimeye girdiği zaman 1 mol. Bundan ne kadar açığa çıkıyor? N mol. Peki bunun 1 molü Cn H2n eksi 2'nin 1 molü ne kadar grama denk geliyor? 12n artı 2n eksi 2 çarpı 1 14n eksi 2 gram oldu. Ben en azından böyle çözeceğim. Yani 14n eksi 2 gram tepkimeye girdiğinde bundan n mol açığa çıkıyor. Peki soruda verilen ne? Mesela şöyle yapalım. 10.8 gramı 10.8 gramı tepkimeye girdiğinde bundan da 0,8 mol açığa çıkıyormuş. Fark ettiyseniz tek bilinmeyenim var şu an. 14 eksi 2n'den n mol çıkmış. Peki gramı molle yaparım. Çünkü bu da gram demek aslında. 10.8'de 0,8 olmuş. İşlemleri yapalım. Şöyle yapalım. Bundan sonrakini bununla bunu çarpacaksın. Bununla bunu çarpacaksın. Eşitleyeceksin. Bunu sen yapacaksın. Ben kendi yöntemim şöyle. Sıfırlarını sildim. Şöyle yapalım. <clears throat> Bunu 10 ile çarptım 8 oldu. Bunu 10 ile çarptım 108 oldu. Hadi içler dışlar yapalım. Bunu bunu çarptım. 8 tane 14. 32. 112n çarptım. 112n eksi 16 eşittir 108n. Bu 108'e n'yi çarptım. Bunu buraya attım. Ne kaldı? 4n kaldı. 16'yı karşıya attım. N kaç çıktı? 4. Fazla değişik işlemlere girmedim. C'yi 4 aldım. C4 2 katı 8, 2 çıkardım 6. Doğru cevabım bu oldu. Bence önemli bir sorudur. Eğer daha önceden böyle şeyler çözmemişsen iş görebilir. İki katılma tepkimeleri. Alkinler de alken gibi katılma tepkimesi verir. Pi bağı açılır, pi bağı zayıflar ve doygunluğa doğru girer. Halojenlerin katılması <clears throat> halojenin biri buna gelecek, biri buna gelecek. Bir tane pi kalktı bak, görüyor musun? Üçlü bağ vardı. Üçlü bağım vardı burada. Ne oldu? İkili bağa döndü.
Evet, biraz sesli çekim olacak. Yapacak bir şey yok. Şu an küçük bir yerdeyiz. Alkinler bromlu suyun rengini giderirler. Kimlerle? Alkenlerle benzer özellik gösteriyorlar. Alkenlerle benzer özellik. H2 katılmasında da Markovnikov yok. H'ın biri buna gelecek, diğeri buraya gelecek. İşte propen oluştu. Devam edersem veya 2 mol eklersem tam doygunluğa ulaşmış olur. Şöyle bir şeye dikkat edin. Her bir mol pi bağı için, her bir mol pi bağı için 1 mol H2 veya Br2 veya HBr veya H2O katılması olur. Buraya da dikkat edelim. H2'nin katılması da böyleydi. Asıl dert Markovnikov'un olduğu yerde. Mesela halojen asiti katarken Markovnikov ne diyor? Hidrojenin fazla olduğu yere. Mesela hidrojen nereye gelmiş? Bir hidrojenin olduğu yere gelmiş. Brom nereye gelmiş? Hidrojenin olmadığı yere gelmiş. İşte şununla ilgili X derse bu X hidrokarbon değildir. Burayı kaçırmayacağız. Hidrokarbon değildir. Dikkatli olacağım. Bir mol ekledim. Bir mol daha ekliyorum. Tamamen doygun hale geldi. Alkil halojenürdür veya haloalkandır. Markovnikov kullanıyorum. Dikkat et. Şöyle bir şey olsun. CH üçlü bağım var. C, CH3 artı 2HBr kattığım zaman sakın şöyle yapma. Hidrojen ve bromları simetrik bir şekilde dağıtma. Bromların ikisi de buna gelecek. Hidrojenlerin ikisi de buraya gelecek. Önemliydi bu. Buyurun suyun katılması. Şimdi buradaki cümleyi bir okuyalım. Suyun katılması önemlidir. Alkinlere su katılırsa enol keto tautomerisi oluşur. Bu olaya enol keto tautomerisi denir. 2 karbonlu alkine su katılırsa aldehit, 3 karbon veya daha fazla karbon içeren alkenlere su katılırsa keton oluşur. O zaman üçlü bağım var. Ben buna su katarsam ne oluşur? Keton oluşur. Genelleştirelim bunu. Bunu ezbere bileceğiz. Ancak diyorum 2 karbon varsa da su kattığım zaman ne olacaktır? Aldehit oluşacaktır. Mesela ilkine bakıyorum. Tabi burada ok üzerine gösterilen katalizörlere dikkat etmeliyim. Suyu kattığımda hidrojenin buraya, OH'ın buraya geldiğini görüyorum. İşte aynı karbonda hem ikili bağım var hem OH var. Buna ben ne diyorum? Enol diyorum. Kararsız yapıdır. Buradaki yapıda hidrojenim benim şuradaki karbona geçecektir. İkili bağım buraya gelecektir. Ne oldu bakın? CH3'e dönüştü bu. Etanal elde edildi. Nedir bu? Aldehittir. Aldehittir. Etanal elde ettim. Yani üçlü bağ su kattım. Aldehit elde ettim. Peki bir alta geldim. Mesela üçlü bağım var. Üçlü bağım var.
Ama 3 karbonu var. 1, 2, 3. Hidrojen yine buraya geldi. OH buraya geldi. Yine buradaki hidrojenim benim şuraya bağlandı. İkili bağım buraya geldi. Propanondur. Keton elde ettim. O zaman şunu çok iyi bilmeliyim. Üçlü bağ varsa, karbon sayısı 3 veya daha fazlaysa keton, ama 2 karbonluysa orada ne elde ediyorum ben? Aldehit elde ediyorum. Buyurun üçüncü tepkimem. Metallerle yer değiştirme tepkimeleri. Şimdi uç alkinler bu tepkimeyi veriyor. Uç alkinler bazı metal katyonlarıyla yer değiştirme tepkimesi verir. Kim onlar? Gümüşle bakırdır. Uç alkinler NH3'lü AgNO3 gümüş nitrat ile beyaz çökelek. Gümüşün rengi zaten beyaz. Gümüş dediğim şey nedir? Beyaz renklidir. Cu dediğim şey nedir? Kırmızı renklidir. NH3'lü Cu2Cl2. Bunun adı bakır 1 klorürdür. Bazen böyle birim hücrelerin olduğu yapıyla gösterilir bu. Cu2Cl2 de olabilir veya CuCl başına 2'yi de alabilir. Dikkatli olacağız. Beyaz kırmızı çökelek verir. Bu tepkimeler alkinlerin ayırıcıdır. İç alkinler bu tepkimeleri vermezler. Şimdi bakalım. NH3'ü buraya yazıyorum. Ortamın bazik olduğunu bileceğim. AG'nin biri buradaki hidrojenin yerine gelecek. Diğeri buradaki hidrojenin yerine gelecek. Bak AG, AG var. Hidrojenler gitmiş. Gümüş asetilenürdür bu. Cu'nun biri buradaki hidrojene, biri buradaki hidrojene. Onun için başlığım yer değiştirme tepkimesi zaten. Hidrojenlerle yer değiştiriyorum. Kırmızı çökelek, bakır asetilenür. Mesela buradakilere baktım. Buradaki ve buradaki karbonlarda hidrojen yok. Hidrojen yoksa bu tepkime olmaz. Hem bakırla hem gümüşle bu tepkimeleri vermez. Uç olmalı. Uç olmadığı için bu tepkimeleri vermediler. Alkinlerde üçlü bağ taşıyan karbonlara asidik hidrojen özelliği gösterir. Bu hidrojenlere asidik karakter vardır. Asetilenür patlayıcı özellik gösterir. Asetilenürler hatta primer patlayıcı diye ders kitabında geçer bunlar. Gümüş asetilenür ve bakır asetilenür. Buyurun bir örneğe bakalım. Üniversite sınav sorusudur kendisi. AgNO3 ile tepkime vermez. Etin dediğim şey 2 karbonludur ve hidrojenleri vardır, verir. Propin dediğim şey 3 karbonludur, hidrojeni var, verir. 2 bütün vermez. Neden? 1, 2, 3, 4. Üçlü bağım burada. Hidrojenlerim burada. Şuradaki karbonlarda hidrojen olmadığı için bir heksin, bir pentin birlerde zaten olacağı için tepkime verecektir. Şöyle biraz küçülteceğiz ama XY hidrokarbon bileşikleri ile ilgili bilgiler şöyledir. Buna göre XY bileşikleri aşağıdakilerden hangisidir? Her ikisinin de 0,1 molü yandığında 0,2'şer mol CO2 oluşmaktadır. O zaman 1 mol yakmış olsaydım 2 mol CO2 olacak. O zaman karbon sayısı bundan ne? C2. Bunda karbonum ne? C2. İkişer karbonum var. X bileşiği hidrojenle katılma tepkimesi vermemektedir. Vermiyorsa bu doymuştur.
Doymuş olduğuna göre C2H6 olacaktır. Y bileşiği amonyaklı gümüş nitrat sulu tepkime vermektedir. O zaman Y bileşiği ne olacaktır? Alkin olacaktır. C2H2 olacaktır. Aradığım cevap da A şıkkıdır. Önemliydi. Geçtim burayı. Buyurun 8. soruma bir bakalım. Bu da üniversite sınav sorusu. Küçültmemiz lazım. Şöyle yapalım. Doymamış yapıdaki C4H8 CnH2n'i andırıyor. Yani alken gibidir. C5H8 CnH2n-2'yi andırıyor. Uygun koşullarda X'in 1 moline 1 mol su katıldığında alkol oluşmaktadır. Zaten ikili bağa ben su eklersem alkol oluşur. Yani demek ki X dediğim madde neymiş? Alkenmiş. Uygun koşullar Y'nin 1 molüne 1 mol su katıldığında keton oluşuyor. Y dediğim şey de neymiş o zaman? Alkinmiş. Yani alken ve alkin oldu. Doğru cevabım B şıkkıydı. Çıktığı yılın en kolay sorusuydu. Yani C4H8 alkan olmaz, alkan olmaz. Fark edin. Bu C5H8 alkan olmaz, alkan olmaz. Şıklardan gittiğim zaman bile sadece B kalıyor. Buyurun şöyle bir şeyimiz var. Alkinlerin polimerleşmelerinden bahsedelim. Alkinlerde polimerleşme tepkimesini kim verir? Asetilen verir. Asetilenin polimerleşmesiyle poliasetilen oluşur. Asetilen diğer bir polimerleşme ürünü benzendir. Bunu bilelim. Denemelerde bol çıkar bu. Trimerleşme diyoruz buraya. Trimerleşme. Bakın karbon C2H2'dir. 3 ile çarpıyorum. 3 ile 2 6, 3 ile 2 6, C6H6 oldu. Buyurun şöyle bir sorumuz var. Hangileri alken ve uç alkinler için ortaktır? Bu olmaz mesela üçüncü öncülüm. Çünkü beyaz çökelek oluşturma sadece uç alkinlerle ilgilidir. Şunları atıyorum. Bromlu suyun rengini giderme bu kesin olacaktır. İkisinde de vardır. Atıyorum. Polimerleşme tepkimesini verirler. Özellikle bu polimerleşmeyi asetilen verir. Asetilen verir. Yani diğerleri için iç alkinlerde sıkıntılar olabilir. Evet, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda aromatiklerle ilgili çekim yapacağız. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.